Ben F A S danışmanı Doçent Doktor Osman Ergene. Bu videoda sizlere süt ineklerinin beslenmesinde iyi uygulamalar hakkında bilgiler vereceğim. Hayvancılıkta en önemli noktalardan biri yem giderlerini yönetmektir. Hayvancılıkta ucuz, kaba ve kesif yemleme ile dengeli bir yem yapmak gerekmektedir. İneklerin canlı ağırlığı, süt verimi, laktasyon süresi ve ineklerin sağlığı, süt ineklerinin besin maddesi ihtiyaçlarının belirlenmesinde önemli faktörlerdir. İneklerin sağım dönemi beslenme açısından çok önemlidir. Süt ineklerinde süt verimi laktasyonun sonuna doğru azalır. Normal şartlarda laktasyondaki ineklerden alınan sütün yaklaşık yüzde kırk beşi ilk yüz günde, ikinci yüz günde yüzde otuz otuz beşi, üçüncü yüz günde ise yüzde yirmi yirmi beş oranında üretilir. Tüm ineklere sürekli aynı miktarda yem vermek yerine süt verim kontrolleriyle yemlemeyi verimlerine ve sağım dönemlerine göre ayarlamalıyız. Hayvanlara verilecek yemler genel olarak iki başlıkta incelenebilir. Bunlar kaba yemler ve kesif yemlerdir. Kaba yem, çayır ve meralar, yonca, fi, korunga ve benzeri gibi baklagil yem bitkileri, her türlü kuru ot, kök, yumru yemler ve diğer silo yemlerden oluşur. Kesif yemler ise şunlardan oluşur: arpa, yulaf, mısır gibi tane yemler, ayçiçek küspesi, pamuk tohumu küspesi gibi yağlı tohum küspeleri, muhtelif kepek, bongalit gibi değirmen artıkları, et unu, balık unu, kemik unu gibi hayvansal yem maddeleri, melas ve kuru pancar posası gibi şeker fabrikası artıkları, vitaminler, tuz ve diğer mineral maddeler. İneklerin enerji ve protein gereksinimlerini doğru karşılamak için kaba ve kesif yemlerimizi dengeli bir rasyon hazırlayarak vermeliyiz. Rasyon derken neyi kastediyoruz? Hayvanlara bir gün, yani yirmi dört saat içinde besin madde ihtiyaçlarına göre hazırlanıp verilmesi gereken kaba ve kesif yemlerin toplam miktarına rasyon denir.
Gelişmesini tamamlamış ineklerin rasyonları yaşama payı ve verim payını karşılayacak şekilde hazırlanmalıdır. Bir hayvanın hiçbir verim vermeden canlı ağırlığını muhafaza edebilmesi için yedirilmesi gereken rasyona yaşama payı rasyonu denir. İneklerin süt verimleri, boğaların canlı ağırlık artışı ve iş gücü için yaşama payına ek olarak verilmesi gereken rasyona verim payı rasyonu denir. Bu nedenle süt inekleri için rasyon hazırlarken aşağıdaki noktaların dikkate alınması çok önemlidir. Rasyon hazırlanmadan önce hayvanların canlı ağırlıkları, verim düzeyleri, laktasyon sayıları, gebelik gibi fizyolojik durumları, kuru madde tüketim düzeyleri saptanmalıdır. Hayvanların verimine uygun günlük besin madde gereksinimleri karşılanmalıdır. Rasyonun mümkün olduğunca fazla yem çeşidi ve karışımı kullanılarak hazırlanması gerekir. Hayvanlara verilecek yemin hacmi sindirim sistemi kapasitesinden fazla olmamalıdır. Rasyonda kullanılan yem çeşitleri hayvan tarafından yenilebilir olmalı ve verimine olumsuz bir etkisi olmamalıdır. Rasyon maliyeti de önemlidir. Bunun için ucuz yem kaynakları kullanılmak suretiyle en düşük maliyetli rasyon hazırlanmalıdır. Hazırlanan rasyonların hayvanlara en az iki öğünde, mümkünse üç kez laktasyon paternlerine uyumlu olacak şekilde modifiye ve adapte edilmelidir. Rasyondan rasyona geçiş en az üç gün içerisinde kademeli olarak yapılmalıdır. Aksi halde rumen mikroorganizmaları bundan olumsuz etkilenir ve hayvan hastalanabilir. Silajlar ve özellikle mısır silajı süt sığırlarının beslenmesinde önemli bir kaba yemdir. Silajlar ineklere yirmi beş otuz kilograma kadar yedirilebilir. Mısır silajı enerji bakımından oldukça zengindir. Fakat protein ihtiyacı bakımından yeterli değildir. Mısır silajının yanında protein bakımından zengin ayçiçek ve pamuk tohumu gibi yağlı tohum küspeleriyle yonca, fiğ ve korunga gibi baklagil kuru otları kullanılmalıdır.
Yemler uygun zamanda biçilirse enerji bakımından da iyi durumda olurlar. İneklere verilecek kaba yem miktarı yüz kilogram canlı ağırlık için iki kilogram kuru ot olarak hesap edilir. İnekler ayrıca günlük kırk ila altmış kilogram arasında su içerler. Hayvanın verdiği her bir kilogram süt için üç litre suya ihtiyacı olup bunun sağlanabilmesi için hayvanların önünde devamlı, temiz ve uygun sıcaklıkta su bulundurulmalıdır. Sağlıklı hayvan, yüksek verim ve karlı çiftlikler için kaliteli yem şarttır.